Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, zaten bugün sizlerle birlikte canlı yayında pro olan kişileri pro olan kişileri izleyeceğiz. Ve tabii ki şimdi diyeceksiniz Brawl Pass nereden? Zaten ben orayı göstermiştim. E, short'ta izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. Başlayalım, izleyelim bakalım neler var neler yok. Oo, dur bir. Öbürlerine izleyelim. Hatta yok, otomatik yapalım direkt. Oğlum otomatik yok mu? Ama buradan hiçbir şey gözükmüyor. Bak burası iyi. Oo bak bu hareket güzeldi. Bu hareket güzeldi. Lucas. Lucas için söylüyorum, bak bu hareket çok güzeldi. Oo bak bir de adam şöhret resmi atıyor. Demek ki bu adam şöhret. Tamam, sıradakine geçelim. Bak bak bak. E. On beştir lan, ben bile ölmem yani. Oğlum sen böyle pro oyuncusuysan. Ama puanla seviyesi güçlü olabilir. Onu zehrin içine götür ama yok, o da girmez. Ama öbürü ananı. Oo bak güzel kurtuldu ha.
El Primo.
Ananı ya. Bakalım nerede şimdi başkalarını izleyelim. Oo bu uy güzel geçti. Aa, yine kaçtı Mortis. Bu Mortis'i kimse yakalayamaz ha. En Frank hiçbir şey yapmadı ona. Başka bir anın sonu bekliyor.
El Primo.
Ana dost oldu. Oo şerefsize bak. Şu D S M midir nedir? Bak bu şerefsize bak. Dost olacak da öldürdü şerefsiz. İnşallah bu ikisi arkadaş olur saldırır. Olmuş bu ana. Oo, oo, ama bir çatışma olacak. Çünkü bera ana. Sen diyecektin hiper şarjlar. Çok iyi geçti. Bu çok iyi geçti. Diğerine geçelim. Bakalım diğeri nedir? Oo, beşe beş. Ananı. Ha tamam. Ben diyorum ne oldu? Aha. Şerefsiz. Uy çok güzeldi bak. Bak bu güzeldi. Ana tek hesaplaşmaymış lan. Tek hesaplaşma lan bu. Oğlum burada hep tutuyor, biz başkalarını izleyelim. K G. K G çakalı çıktı tabi.
Back on the grind.
Aha. Arkadaşlar beğenin ve abone olun. İnşallah beğenirsiniz. Ama arkadaşlar ne olur beğenin ya. Oo, tamam. Of. Kaç kişi? Dört kişi. Burada üç kişi savaşıyor. Oğlum ben de böyle yapmıyorlar lan. Be, be, benimkimde direkt saldırıyorlar. Üç kişi olsa takım oluyorlar, öyle saldırıyorlar. Aha. Nane yedi. Ana yemedi. Aa, kaybetti valla. Aa, öldü bile.
Here we go again.
Anam oğlum ben niye çıktım? Öldü direkt. Ama o en baştaki izlediğimiz bak güzeldi o. Bak yine kimse hareket etmiyor. Ha şimdi. Oh my god. O Yuki Kit. Bende var ama ben kit almadım daha. Öbür hesabımda aldım. Bu kart şeyleri nedir la? yüz kırk altı kişi izliyor. yüz kırk yedi oldu. O neydi lan? Ha. Görmedim. Gözümü kapatmıştım. Ne oldu? İnternet kesildi. Oh no. Oo bak. Çok güzel vurdu adamı. Neyse başkalarını izleyelim. Ana aa bu nedir? Bu kimdir la? Hem bu o şeydir. Gaz mıydı? Bon muydu? Unuttum ama. Beş kişi bak bak bu hep pusuyor. Bu da pusuyor. Ama ben bunları izliyorum. Ben pusmayanları da izliyorum. Uy. Birazcık böyle gezinek. Aa baba bak şerefsiz.
Evet.
Hepsi arkadaş mı oldu lan? Yine o en baştaki maç gibi birbirlerini öldürmesinler. O en baştaki şerefsiz o şey öldürdü zaten. Neydi ismi? Eee... Ha, Search. Uf, bizi öldürdü. Tamam. Aha, ana. Yine internet gitti bak. Ya bunları izleyince bazenleri çok azıcık internet kesiliyor bende. Aa, savaş başladı.
Aa, oraya geçti. Madır oraya geçecek. Bu karakter de, bu kostüm de güzelmiş. Aa bak yine aynı. Ha, o, o be ben bunu hep izlerim bak. Ben bunu hep izlerim. Ne yapmadı oynuyorlar ya? Ben bir ses geldi lan biraz önce. Ama şu an izleyin. Mortis'ten kız sesi mi geldi biraz önce? İyi kaçıyor bak. Bak bak bak. Aa bende bak. Şu beş numaradaki öbür hesabımda bende o kostüm var. Hmm, o beş yüklü olan. Ne oluyor? Aa, hayır hayır hayır. Aa, bu öldürecekler öldürecekler. Sen kazan ya. Mortis. Mortis kazansın diyenler beğensin, kazanmasın diyenler abone olsun. Abone olanlar kazandı ya. Üç kişi, diğeri nerede la? Ha, oo. E böyle bir roket kostüm mü var lan? Eşek kadar roket atıyor. Bunlar hangi e-spor maçı mı oynuyor lan? Bunlar ne maç oynuyor hiçbir şey anlamadım. Telefon kapanıyordu az daha. Birinci tur. Oğlum değişik değişik kostümler var. Dur lan lan bir durun lan. Otomatik yapalım. Topu şu an hiç, hiç kimse almadı dermişim aldı. Aha amına koyayım. Bak güzel bir kurtarış yaptı, onu güzel dövdü ama sonra öldü. Aa adamın dibi. Çok iyi bir hareket yaptı bir de komik. Uf anam abo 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 abo.
Hayır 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 ya abi ya keşke dur demeseydim orada. Ha ne la. Ha. İyi bir şey yaptı şu an. Kısam biraz sesini. Kazandılar bu kadar. On golü gösteremedim. O yıldız oyuncu gece yarattığı Miao Çünkü. O Crow. Bu ben kardeşimde var. Onur kim? Onur'u izleyelim bakalım. Baba bak görünmezlik aksesuarını açtı. Aa bende o kostüm var. Bak bende o, o şey kostüm var ama o kostüm almadım. Ee, şey oğlum bu da kazandığı zaman size göstereceğim. Ben bende bunun melekli kostümü var. Bak şimdi öyle o e, T T M midir nedir o odun şeyi var bende. Maç bir bitse göstereceğim size. İnanmazsanız inanmayın, bence göstereyim ama. Ko kostüm, kostüm var ama karakteri kendisi yok bende. O ne la? O mu hileli Brawl Stars olmasın? Bu kimdir la? Oo. Ha? Ne yapmış da biraz önce hangi hareket çıkmıştı?
You didn't pass the inspection.
O mu niye hep böyle dönüyor Allah için ya? Bakın arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Lan oğlum kazanırsınız inşallah. Saklan saklan. Abu ama bir kişi saklanmaması lazım. E bunları o nasıl görüyor lan? Şimdi arkadaşlar bakın göstereceğim size. Dedim göstereceğim bakın. O gizemliydi değil mi? Nerede o? Nerede nerede nerede? Nerede lan o? Heh. Bakın arkadaşlar bu kostüm bende var. Ama karakterin kendisi yok. Ya neyse birazdan oyuna girerim, onunla oynarım.
Evet arkadaşlar. Oo, oha. Oğlum o gerçek. Aha. Oo, çok güzel bir hareket o. Çok güzel bir hareket. Oğlum bu niye hep böyle dönüyor? Oğlum bu hangi karakterin kostümü Allah için ya? O. O. Aa bak yine orada çadırımsı bir şey. Oğlum bu hangi kostüm ya? Bu kaç maçtır görüyorum. Herkes de bunu. Birazdan. Aha. Oo, oo, oy, oy. Hepsi hiper şarjını açtı amına. Yıldız oyuncu korkusuz. Ha. İnanılmaz da var. Tamam. beş saniye var. Aa bunu izleyeceğim. Aa bu aa, bu kostümün şeyi de bende var. Aa bende bu kostümün şeyi de var. Neydi ismi ya? Bende bu kostümün şeyi var. Neydi kostümü? Sandy. Sandy'nin kostümü var bu. Bu, bu maç bitsin ben gösteririm. Ee, sen de kazananlar, sen de kazansın diyenleri beğensin, sen de kaybetsin diyenler abone olsun. Yani kaybede, kaybedecek diyenler abone olsun, kazanacak diyenler like atsın. Of. Hep bunu deyince birisi neden kaybediyor? Of ya. Lan bıktım. Eş. Bakalım bu mu kazanacak yoksa bu mu? Öbürü mü? Bu, bu kazanırsa beğenip abone olun. Eğer öbürü kazanırsa öbürü kazanırsa yorum yazın. Şimdi diyorlar ki kesin şimdi hangisini tutuyorsunuz bilmiyorum ama. Ne oluyor lan? Her vuruşunda hızlı gidiyor. Adam da güzel oynuyor. Güzel oynuyor ama vuramıyor. Oğlum işte bak bu karakteri seçmeyeceğiz. Yani seçmeyeceksin. Bak oğlum ölecekse adama destek taslıyor bir de ya. Aa öldü. Ya oğlum ölme Allah için ölme ya. Oğlum bak adama hareket çekme çekme daha çok sinirlenecek ya. Adam vardır. Bak bak adam da şu an onunla dalga geçiyor. Öbürü.
Ee, adam. Anam. Yorum yazın, yorum. On, otuz dört ne? otuz dört ne? otuz dört ne lan? Oğlum otuz dört ne?
Can I kick it?
Oha oğlum. doksan dokuz bin doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz bin olanlara otuz yedi beş yüz kupa mı gidiyor? <clears throat> Oğlum o neydi lan? otuz dört kupa kaybetmek ne? Tamam sporcuysa bir şey dem- diyemem tabii ki ama. Aa bak internet gitti yine. Aa o biraz önceki adam değil miydi lan? İsmini karşılaştırın, böyle birazcık geri sarın. İsmiyle karşılaştırın. Bu adamla öbür adam aynı mı? Kazandı. Oğlum Kit'i niye yeniyorsun?
Ah, banana oil.
Ya. Oğlum bunlar birbirlerini öldüremeyecek galiba. Hüş. Hüş çekiyor ona, hüş.
Come with me, little swimmer. Time for an adventure.
O ses Frank'ten mi geldi lan?
Can I kick it?
Oğlum benim kimi izlemem lazım lan? Ha ben işe bak, ben bunu ben bunu izleyeceğim abi. Ananı. Ooo number number. Aa koptu, nane yedi.
Can I kick it?
Ha bak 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 ben ben Carl'da hep bunu kullanıyorum ha. Ben Carl'da hep o taktiği kullanıyorum.
Can I kick it?
Arkadaşlar bunlar pro ya da ustalar ya da efsanevi olan kişiler bunlar arkadaşlar. Bunun hiper şarjı mı vardı? Aha, öl, öldü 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 öldü. Hadi vallahi anam diğeri var. Aha, kaybetti.
Here we go again.
Arkadaşlar şimdi arkadaşımı davet edeceğim. Bu kim lan? Dur bir dakika, ben bunu bu tek hesaplaşmaya oynayayım. Sonra arkadaşımla istekleşeceğim. Neredeyse videonun yarısında şeyleri izledik. Aa, bu ne? Bu hangi kostüm ya? Arkadaşlar ben elmasa geçtim bu arada.
Karakter mi bu? İyi. Çok güzel lan. Çok iyi karakter. Acaba şey yapsam, çok uzağa gitsem. Şimdi ultim gelse. Tabii burada böyle birisi pusmuş olabilir. Oğlum vuruş şeyim de gidiyor. Önüme kimse çıkmadı. Bunlar... Aha. Euzübillah. Oğlum adamlar da hiçbir şey saldırmıyor. He, bu karakteri ben belki alırım. Dur dur. Şimdi bakın bir şey yapacağım. İnşallah beni tanıyorlardır. Neyse Allah rahmet eylesin artık. Tabii ben böyle yapayım. Ana ama gidiyormuş. Oo sen neredesin? Ya abi ne garip sesi var ya. Ben bunu gece üçte duysam.
This could get dangerous.
Bunları açalım. Aha geldi. Şimdi ben de neler yapacağım? Neler alacağım? Tabii ki Edgar seçeceğim. Benim kara melek Edgar kostümüm nerede? Ben bunu seçeceğim. Ben bunu seçip aksesuarını değiştirip oyuna başlayacağım. Oyuna başlasana. Oyunu başlasana. Oyunu başlat, oyunu başlat, oyunu başlasana. Oyunu ananı oha. Bak. Ha zannettim belki o Propes Plus şeyini fullledi. Az, az daha diyecektim Nara fullledi. Ya bu elimde ne var böyle ya?
Ama bak elektrik çarpan elektrik şakası geldi elimize.
Divine intervention, anyone?
Öldürdüm. Diğerini ben öldürdüm değil mi? Oğlum Edgar ya oğlum ama Edgar'ı ben öldürdüm ya. Hop bu sen değilsin, bu sensin.
Use a miracle here.
Bak. Gel sen gel. Aha adam olacağım böyle.
Slight mellow engaged, I guess.
Oğlum bu takım arkadaşım da bot çıktı. Bak bu sahte.
Divine intervention, anyone?
Ha? Ya hayır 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 hayır. Hop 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 hop.
Giving angelic angst.
Abi vahş. Hayır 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 hayır. Gelme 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 la. Gel buraya.
Divine intervention, anyone?
Öldü. Abo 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 abo. Ya öldüm ya.
Angels need breaks too, you know. Time to time to brawl.
Lan bak ya. Yalanını sikeyim senin.
I'm too angelic for this. I'm so out of this world.
Hamza ölürsen. La oğlum sahteyi sahtesizi mi ayıramıyorum? Öleceğim öleceğim. Ya. Üç kupam gideceğini yüzünden herhalde şeyim. Tövbe tövbe. Baba bizim kulübe de atıyorum bunu.
Here to save you. Again.
Arkadaşlar bakın bu e, zaten bu benim istekleştiğim arkadaş zaten ne, neydi ismi? Zaten ve benim şeyimde e, kulübümde bakın iki yüz iki yüz otuz dört N T doksan, bu ne biçim isim lan? Dur bir lan. Arkadaşlar bir şeyler atıyor mu? Bakmıyor kulübe.
Bakalım ne diyecek. on bir gün önce oyundaydı. Icardus beş günü ya oğlum, ben de bu Icardus hiç istekleşemedik lan. Abi ben bir on bin kupa olsam var ya çok güzel olacak ha. Kimsin sen lan? Bak bak sensin diyor. Bakın ne yazıyorum. He, bakalım ne diyecek. Bak ben bot musun kardeşim? Ho bot musun dedim. O ben sensin dedi. Ben ona ne dedim o okusun. Yani siz okuyun onu da. Hatta yoksa elim e, dedim ki aynen botları ölüyorsun. Bakın ne yazmış. Buradan da şey yapalım. Dur bir buradan. O da şu bende bir de Arte'nin de şey vardı. Onu da göstereyim. Bir de bundan da atalım. Bakın durun bir size Arte'nin benim Arte'de de olan Propes Plus kostümünü de göstereyim. Ama bu Arte'de. R T nerede R T? Heh. Bakın güzel mi? Ama ha, arkadaşlar göster. Aha bak. Küfür mü etti lan o? Şikayet ettim. Şikayet ettim. Mesela şikayet et. Onaylat, tamam. Ha. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar benim arkadaşım bana küfür etti. Onu şikayet ettim. Supercell görürse ne kadar gün banlayacak belli değil. Ama hani biz Türkçe yazdık ya, onlarda İngilizce çevrim gözüküyor. Neyse hadi arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Ezan da okundu.